Merhabalar, ben fizyoterapist Pelda Polat. Klinik Pilates, Reformer adı verilen özel bir yatak üzerinde yapılmakta olup tüm kasların aynı anda dengeli bir şekilde çalışması temeline dayanmaktadır. Fizyoterapistler olarak çok iyi biliyoruz ki hastaların yaşam kalitelerini arttırarak günlük yaşam aktivitelerini daha kolay ve zorlanmadan yapabilmelerini sağlıyoruz. Klinik Pilates egzersizleri günlük yaşam aktivitelerine uygun olarak kas iskelet sisteminin yapısına, sinir ve dolaşım sisteminin sağlamış olduğu adaptasyonlara ve kardiyovasküler sistemin gelişimine göre planlanmıştır. Halk arasında Reformer Pilates için bilinen ön yargılardan biri Pilates'i sadece kadınların yaptığının sanılmasıdır. Oysa ki Joseph Pilates hem bu metotla pratik yapmış hem de birçok erkeğe antrenman yaptırmıştır. Kötü postür sonucu oluşan kas iskelet sistemine ait problemlerinizi fizyoterapist eşliğinde Reformer Pilates yaparak bilinçli bir şekilde gerekli kaslarınızı güçlendirilip gerekli kaslarınızın esnetilerek postürünüzü daha iyi hale getirebilir, ağrılarınıza veda edebilirsiniz. Ortopedik ve nörolojik problemleriniz varsa ve pilates yapıp yapamayacağınızı bilmiyorsanız merkezimize gelerek değerlendirilip bilgi alabilirsiniz. Eğer ev egzersizlerimi yapıyorum ama fayda göremiyorum diyorsanız gelin bir de birlikte klinik pilatesi deneyelim.